Sadece bir öykü. Aydınlıkevler Kütüphanesi. Hayatım kitap. Ol dedim, oldu. Yangın merdiveninde düşündü. Merdivenler hep etkili olmuştu yaşamında. Çocukken babaannesiyle düşüp çaresizlik içinde yardımsız kaldığı merdiven, Kızılay Dershanesi'nin macera merdiveni, ilk aşkıyla oturdukları stilistlik kursunun merdiveni ve bu yangın merdiveni. Basamaklarda kala kalmak, arkasından bakmak istemiyordu artık hayata. Camı kırıp imdat ziline bastı sonunda. Tek kurtuluşunun yazmak olduğuna karar verdi. Yıllarca okumuş yazmış, kitaplarla, öykü ve şiirlerle yatmış, bundan çok zevk almıştı. Hastanedeki yangın çok büyüktü. Alev alev yanıyordu içi. Ya ateşi harlayacak çok güçlü bir rüzgara ya da bol tazyikli berrak bir suya ihtiyacı olduğunu hissetti. Çıkarken Mustafa amcayla karşılaştı, selamlaştı. Kapılara dikkat et, üzerine kapanmasın dedi. Yangın çıkınca panikle insanlar kapılara doğru yığılıyor. Kendilerini dışarıya atamadan tam da kapının önünde yığılıp kalıyorlardı. Artık geceler boyunca yazacak, çok yakında iyileşecek, ailesine ve cancağızı evine kavuşacaktı. Babası evlerine her girişlerinde şöyle derdi. Cancağızım, cancağızım, sen bilirsin halcezim. Bütün evler halden anlardı. Evsizlerin halinden de sokaklar anlardı. Aydınlık, ışıl ışıl bir ev hayal etti. Sonunda iki buçuk yıldır yaşadıklarından bir çıkış yolu bulmuştu. Köprüden önceki son çıkış gibiydi. Her yana bir çözüm olabilir mi diye bakıyor, rüyalarında bile işaret bekliyor, bildiği ve tanıdığı her şeyle iletişime geçiyor fakat bir çare bulamıyordu. Bildiği bütün yaşama yöntemlerini yitirmişti. Öngörüleri alt üst olmuş, geçmişi ihanet etmiş, doğru bilgileri silinmiş ve prensipleri iflas etmişti. Çalışamıyordu, düşünemiyordu, eğlenemiyordu, projeler üretip gerçekleştiremiyordu. Pinokyo gibi asılı kalmıştı. Yaşamsal fonksiyonlarını kaybediyordu hasta. Yani anlayacağın kuyunun dibi karanlıktı. Kapkaranlık. O aydınlık yüzler, aydınlık öyküler dinlemek ve yaşamak istiyordu. Tam da bunu düşünürken bulmuştu fikrinin ince gülünü. Öykülerini kendi yazıp oluşturabilir ve kimseye ihtiyaç duymazdı. Böylelikle aydınlık evler, aydınlık insanlar, aydınlık sokaklar, hayatlar, kitaplar.
En kötüsü de aslında geçirdiği trafik kazasından dolayı yerinden dahi kalkamamaktı. Ne çektin be sen, ne çektin yahu deyip deyip gülüyordu. Babaannesi yaşasaydı kesin, vih vih vih, bebenin kaderini görüyor mu bak, vih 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 derdi. Etraftakiler de babaannesini pek aratmıyordu aslında. Kısılıp tutuklu kalmıştı biricik penceresiz odacığına. Çoğu zaman geriye dönüp geçmişle yaşamaya, oradan ipuçları bulmaya çabalıyordu. İpin ucunu kaçırdığı da oluyordu. İpin ucu feleğin elindeydi. Tüm bildiklerini acımasızca kesip parçalıyor, yan gelip yattığından dolayı bütün bedeninde iyileşmez yaralar açılıyordu. Geleceği kurtarmalı, bu hayata ayak izlerini bir yolla bırakmalıydı. Ayaklarının takati kalmamıştı. Onların izleri çok eskilerde bir yerlerde saklanıyor, kendini sobeletmiyordu. Saklanmak için dahi tutmuyordu ayakları ki izlerini bırakmak nereye? Eskiden beri tek derdi buydu. Ama yanlış yöntemler, yanlış insanlar ve izler takip etmişti. Bu yaşına kadar yaptığı şeyleri bir bir sıraladı önüne. İzleri sinsice ve özenli bir şekilde takip etti. Şu andan sonra neler yapabileceklerini de bir kenara koydu. Sonunda yazmaya ve kitaba adanmış su gibi sade bir hayat yaşamaya karar vermişti. Bu yeni yaşam projesi mükemmeldi. İçini umulmaz bir heyecan doldurdu. Ne kadar evirip çevirse de eksiklerini ve gediklerini bulamıyordu. Fikrinin ince gülü bir mahalle kütüphanesi kurma fikri müthiş motive etmişti. Sabah akşam yeni yaşam projesiyle yatıp kalkıyor, yeni hayatını kurguluyordu. Yazgısını yazan yazıcı gibiydi. Her yazdığı artık gerçekleşecekti ya. Felek artık yardım ediyordu. Sanki sihirli lambasından dudakları dolgun dilekçi dev çıkmıştı. Sadece devin bir dudağını yerden toparlaması yetecekti. Sonra bütün detayları planlamaya başladı. İlk önce evin altındaki küçük dükkanı evdekilerin elinden alması lazımdı. Sonrası kolaydı. Babamın iki yüz elli lira kira geliri hiç olacak ama diye düşündü. Kafasından hemen bu düşünceyi sildi. Babasını evin altındaki dükkanı kendisine yaşam alanı, evi yapacağına ve buna çok ihtiyacı olduğuna ikna etmesi gerekiyordu. Merdivenleri çıkamıyordu ya, düz ayak bir yerde kalmam çok iyi olur diye anlatır, biraz da duygu sömürüsü yaparsa kandırabilirdi. Belki de yalvarmak gerekirdi. Olsun, yalvarırdı. İlk önce dükkanın camına kitap alınır, satılır, değiştirilir diye kocaman bir ilan asmak lazımdı.
Kitapçı geldi hanım diye arada sırada da bağırabilirdi. Mahallenizin kitapçısı geldi. En güzel öyküler, en güzel şiirler, en güzel insanlar, en güzel muhabbet burada diye sloganlar bile atardı. Kendi elleriyle birkaç büyük beyaz kartona siyah keçeli kalemle kocaman kitap alınır, satılır, değiştirilir diye yazacaktı. Belki kartonun kenarlarına eğlenceli olsun diye rengarenk birkaç çiçek figürü de eklemeliydi. Bunun için cüzi de olsa bir bütçe ayırmalı, kitaplarının sayısını ve çeşitlerini çoğaltmalıydı. Bu kolaydı. İnsanların akın akın satmak için eski kitaplarını getireceğinden emindi. Sonra evden dükkanın üst katına sığacak şekilde odasındaki yatağı da dahil her şeyi Hamo'ya taşıttırmak lazımdı. Hamo, mahallenin angarya işlerinde herkesin eli ve ayağı değil miydi? Üst kata yatak ve yazı masası rahatça sığardı. Hayalinin kütüphanesi tabii ki hanesi olmalıydı. İş yerinden evine gitmek için sadece sekiz dokuz basamak kullanmak. Bu bütün çalışanların hayaliydi. Muhteşem bir proje dedik ya işte. Tavan, Fatıma Ana'nın söylediği gibi al rengine boyanacaktı. Bahçeye bir selvi dikilecek, ismi aydınlık olan bir sokak kedisiyle arkadaş olunacak, girişte herkesin koklaması için bir fesleğen bulunacaktı. Yukarı kattan sanki bir iç balkon var gibi sardunyalar sarkacaktı. Alt tarafın duvarlarını komple raf yaptırmayı zaten kafaya koymuştu. Raflar masif doğal ağaçtan olacak, kağıt kokusuyla ağaç kokusu birbirini çok güzel tamamlayacak, birbirlerine yoldaşlık edeceklerdi. Arabayla yıllarca kitap sattığında öğrenmişti kitap kokusuyla uyanmanın güzelliğini. Bitmiş haliyle gözünün önünde canlanıyordu. En beğendiği özel şiirlerini çerçeveletip boş kalan bütün duvarlara asacaktı. Hayatındaki önemli objeleri, yani geçmişi duvarları süsleyecek kütüphanenin ilk tuğlaları tabii ki kendi kitapları olacaktı. Ama bu üç yüz beş yüz kitapla olacak iş değil diye düşündü. Akrabadan, eşten, dosttan, sağdan soldan herkese bu konuda rica minnet olmalı ve gerekirse zor kullanmalıydı. En çok da Fatoş ablasına, biricik Rezzan teyzesinin çok okuyan ODTÜ'lü yüksek mimar kızına. Çünkü kitaplar üç bini geçer geçmez muhtarla konuşabilir, işbirliği yapabilirdi. Benim canım mahalle kütüphanem için diyerek gülümsedi. Mahallede kitap bağışı kampanyası başlatabilir, muhtarı belediyeye kültür işlerine destek için gönderir, bu kütüphane bütün başka mahallelere örnek proje bile olabilirdi.
Hatta bir gün mahalle kütüphanesiyle ulusal basının ana haberlerine bile çıkabilirdi. Kütüphanenin kitap arşiv ve stokları için internetten bilgisayar programını bile bulmuştu. Sadece isim ve soyadıyla ücretsiz bir şekilde herkese kitap verecekti. Bu, bu devirde olacak iş değildi ama insanların birbirlerine güvenlerini geliştirecek, herkesten ve her şeyden endişelerinin yersiz olduğunu da ispat edecekti. Küçücük bir şeydi belki ama cuma namazlarında her dükkanın kapısının herkese açık bırakılması gibi önemliydi. Aydınlıkevler ahalisi okumaları bittikten sonra ancak ikinci kitabı alabileceklerdi. Hatta hiç kütüphaneye uğramayan, gelmeyen, okumayan mahallelinin kapılarına kültür yardımı olarak hediye bir kitap bırakılsa çok çok güzel olurdu. Hatta kitabın üstüne not da düşülüp ilk ayet, ikra, oku yazılabilirdi. Gençlerle ve çocuklarla kitaplar hakkında uzunca sohbetler edecek, onlardan yeni şeyler öğrenecek, yeni bir sürü hayata eşlik edecek, isterlerse eski püskü ama tertemiz bilgilerini de usulca aktaracaktı. Onlara iyinin, güzelin ve sadeliğin rol modeli olmaya çalışacaktı. Bu mahallede artık kitaplar konuşulacak, hatta havalarda uçacaktı. Olgunlardaki sahaf arkadaşları Levent ve Murat'la acil görüşüp onlardan da yardım alabilirim diye düşündü. Matbaacı bulmak konusunda da yardımcı olurlardı. Sokak yazarları evi mi yapsam buranın adını? Sokak yazarları evi diye şöyle küçük tenekeden de bir tabela. İbrahim Erdem'i aramalı. Öykü şiir dergisini de burada çıkarmalı vallahi. Sokak Yazarları dergisi zaten hazır her şeyiyle. İbrahim Hoca'ya zaten bir gönül borcum da var. Onu da ödemiş olurum. Bak Uluer'in deniz suyu kasesinin Ankara şubesi bile olur burası vallahi. Emine ile acil konuşmak lazım. Sokak yazarlarını burada beraber toplarız. Emine ile şu Koridor Edebiyat dergisinin editörü Volkan'ın kafeye de gitmek lazım. Volkan da iyi çocuktur. Derginin ve kütüphanenin duyurulmasında hatta her konuda yardımcı olur. Kütüphaneye doğru adımladıkça neler neler yapılır yahu diye hayallerinin doruğuna doğru yürüdü. Mesela şiirlerinizi getirin kitaplaştıralım denilir. Aile fotoğraf albümü gibi aile yazı albümü yapılır. Bütün ev hanımlarının yemek tarif defterleri, yemek tarifi albümleri olarak kitaplaştırılır. Mahallelinin çocuk günlükleri veya ilk aşk mektupları muhteşem kitaplar haline gelebilir. İmza günleri tertiplenebilir. Benim ya da tanıdıklarımın tanıdıklarıyla diyerek iç geçirdi.
Mahallenin medarı iftiharı Cemal Safisiz olmaz tabii. Şiir dinletileri mesela muhteşem olur. Şiir matinesi bile yapılır eski şair yazarların film görüntüleriyle. Umag'da kesin vardır. Aslında istediğim kadar abartabilirim. Ne muhteşem bir güç bu Allah'ım diye sözcükler ağzından dökülüverdi. İnsanın yazdıklarını yaşaması, ol dedim oldu demesi. Mesela tartışma günleri yapabiliriz mahalle sakinleri, mahalle asabileriyle ya da siyasileriyle. Bu mahalleden kimler gelip kimler geçmişti. on iki Mart Madanoğlu davasının Mahir Kaynakları, Sol'un Kaletaşı Turan Güneşleri, Susurluk davasının Mehmet Özbay kimlikli Abdullah Çatlıları, anarşistleri, komünistleri, faşistleri, daha sonra hükümlüleri, engellileri, kafayı yiyenleri. Tanışma günleri bile yaparız yeni sakinlerle ya da sakinelerle diye düşündü. Mahalleli artık kendi kapısının önünü süpürecekti. Her hafta bir konu, bir konukla küçük mahalle konferansları, mahalle workshopları olabilir miydi? Muhtarı, imamı, çöpçüsü, doktoru, öğretmeni, encümen azası, zabıtası, park bekçisi, esnafı, komiseri, emeklisi, genci, öğrencisi, annesi, babası, bebesi, dedesi, ev hanımı, ev erkeği, sarhoşu, esrarkeşi, emeklisi, işsizi, işe yaramazı, dinlisi, dinsizi, cinlisi, bakkalı, tüpçüsü, çöpçüsü, sütçüsü. Her şey konuşulmalı. Aile içi ensestleri, uyuşturucu bağımlılığını, tecavüzü, kadına şiddeti, ahlak ve adabı, hırsızlığı, beraber yaşama kurallarını, bayram ziyaretlerini, çocukları, mahallenin tüm konuşulmayan konularını. Şimdi iş, kütüphanenin devamlılığı için gelir gider dengesinin tutturulmasına kalıyordu. En zor olanı da buydu. Kütüphanenin ilelebet yaşayabilmesi için gerekli olan esaslar belirlenmeliydi. Gönüllü esasında çalışılacak, derneğin, derginin, benim ve kütüphanenin asgari masrafları böylelikle çıkacaktı. İlk önce mahallede oturan veya yoldan geçen herkes ama herkes gönüllü yapılmaya çalışılacaktı. Gönüllülerden istenilecek rutin yükümlülükler şunlar olmalı. bir. Kitap satışı. Kitap alıp satarak kitaplar çoğaltılacak. iki. Ayda bir dergi satın alınması. iki lira. üç. Dergi için yazı yazılması. Yazısı her çıkan yazar kendi arşivi için zaten en az bir tane dergi alacaktı. dört. Kitap bağışı. Bu sayede kütüphanenin arşivi büyüyecekti. beş. Körler için kitap okumak. Altı Nokta Körler Derneği ile işbirliği yapılıp.
altı. Hiçbirini yapamayan çay içip sohbete katılır, bir lira verirdi. yedi. Kitap ve dergi editörlüğüyle çok işler yapılabilirdi. Size, ailenize, ölen yakınlarınıza, yeni doğan çocuklarınıza, sevgilinize, özel günlerinizde kişiye özel ücreti karşılığında beş lira, şiir yazılır diye el ilanları dağıtılıp gelir elde edilebilirdi. Ev hanımlarına yemek defterleriniz kitaplaştırılır, eski ya da ürkek şairlere şiirleriniz kitap haline getirilir. Aile anılarınız, günlükleriniz, mektuplarınız kitap albümü yapılır diye ilan edilip mekanın ve yaşamın giderleri karşılanabilirdi. Al tavanlı hayal kütüphanesinin merdivenlerine oturdu. Herkeslere, her şeye davetiye çıkarmak lazım diye düşündü. Canlı cansız bütün evrene ne olursan ol, ne okursan oku yine gel diye.